Bu videomuzda elli C C motorlar, özellikle R K S Blazer için yağ değişimini göstereceğim. Yağ olarak Castrol'ün Power bir scooter için olan bir yağını kullanacağım. on kırk bir yağ, şu an kış ayında olduğumuz için. Ee, yaz ayında on beş kırk kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ee, ama asıl önemli olan kendi motorunuzun servis manuelinde, yani kullanma kılavuzunda, e, önerilen yağı kullanmaktır. Burada alttaki, şöyle göstereyim. Bir saniye. Şuradaki yağ tapasını açıyoruz. Bunu açmadan önce tabi şuradaki yağ kontrol seviyesini açmamız lazım ki vakum etkisi yapıp yağ daha kolay insin. Burayı açmak için ilk önce on yedi lokma kullanmamız gerekiyor. Gevşettikten sonra altına yağın boşalacağı bir kap koyuyoruz. Tapayı söktükten sonra elimizde tapa, yay ve bir filtre geliyor. Yayın kalın kısmına filtre bu şekilde oturuyor. İnce kısmına da tapaya sokuyoruz. Bu şekilde bloğa monte edeceğiz. Filtre, yay ve tapayı bu şekilde oturttuktan sonra geri yerine takıyoruz. İlk önce elimize sıkmaya başlıyoruz. Tapanın dişlerinin bloğa düzgün oturduğundan emin olun. Yalama olmasın. Eğer olursa da çok uğraşırsınız. Şöyle ilk elimizle oturttuk. Sonra da burayı çok sıkmamaya özen gösterin. Yine çok sıkarsanız yalama olabilir. Blok alüminyum olduğu için. Şimdi sıkabiliriz. Tapamızı sıktıktan sonra fark ediyoruz ki egzozun üstüne yağ damlamış. Motor çalışıp ısınmaya başladıktan sonra yağ kokusu gelebilir. Panik yapmayın. Bu buradaki yağdan kaynaklıdır. Şimdi yağımızı doldurmaya geçebiliriz. Bu motora yedi yüz mililitre kadar yağ konuluyor. Kitapçığında herhangi bir şey belirtmemiş. Ama yaklaşık yedi yüz mililitre oranında yağ konuluyor. İlk önce hunimizi koyuyoruz. Sonra yavaş, kontrollü bir şekilde tam şu kısma falan gelecek. Doldurmaya başlıyoruz ufaktan.
Yağı doldurduktan sonra şu tapayı böyle sokup çıkartıyoruz. Sonra yağ seviyesine bakıyoruz. Bu tapada X işaretleri var, çarpılar var. En üstüne gelmesi lazım. Ne fazlası olacak ne eksiği olacak. Bizim tam seviyede, yani yedi yüz mililitre koyduğumuz için tam seviyesine denk gelmiş. Siz yine de bunu kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Fazla olursa boşaltabilirsiniz, çok olursa ekleyebilirsiniz. Şimdi tapayı geri yerine taktığımızda yağ değişim işlemimiz bitmiş bulunmaktadır. Kendinize iyi bakın. Bol motorlu günler.